Ey kalem, niye sukut halindesin ey kalem? Sen değil miydin münzevi yüreklere tercüman olan? Sen değil miydin ezadar duygulara hanuman olan? Sen değil miydin bigane dervişlere yoldaş olan? Söyle, var mıydı yalan ayak yarı yolda bırakmak? Var mıydı çilehanede bir başına ağlamak? Dar ağacında gerdanıma ilmek bağlamak? Gül diyarında diken tohumu serpiştirip savurmak? Söyle, var mıydı sırtını yoldaşına verip akrep dolu bir kuyuda onu çıyanlara baş başa bırakmak? Ey vefasız kalem, ya içtiğin sukut şerbetinden bana da bir yudum ısmarla, ya da müsamaha et duygularıma, gel naçar halimden bir daha sen anla. Ahdimizi unuttun mu ey kalem? Ben ahuzar olup ağlayacaktım, sen mendil olup gözyaşlarımı silecektin. Nisan yağmurları başladığında çorak yüreğime safran renginden nergisler ekecektik. Nur saçan yıldızları seyre dalıp asumanın sessizliğine nispet ahenkle çağlayan nazlı şiirler yazacaktık. Sevgide ahraz olan yüreklere bir bir buse konduracaktık. Gah gülüp gah ağlayacaktık. Aşıkların dilinde belki de yanık bir türkü olacaktık. Derviş misali diyardan diyara yol alıp aşktan dem vuranlara Züleyha'nın Yusuf'unu anlatacaktık. Ey kalem, sen susunca ben kederimi kime söyleyeyim? Yüreğimdeki dertlerimi kime dökeyim? Kime avaz avaz ağlayıp kime güleyim? İçime gömdüklerimi kime dillendireyim? Ya da başımı alıp hangi bilinmeze gideyim? Ya tut elimden doğrult beni, ya da tabureye vur tekmeyi, bari senin elinden öleyim. Gördün mü ey kalem, gördün mü halimi, ahvalimi, arzu halimi? Gördün mü sensiz ve sessiz olan hayatımı, hatta hayatta kalma ihtimalimi?